Altın daha vardı ya. Gel abi.
Abi ben de inşaat ustasıyım. Çekiyorsun değil mi?
Her çekiyor.
Ben de burada inşaat
Erciyes Üniversitesi'nde okuyordum. Ee, Ramazan sebebiyle e, ailemi ziyarete geldiğimde arkadaşlarımla bayramın son günü eğlenmek için, gezmek için buraya, bu yere geldik. Burasının ismi Ağlayan Şelale'ymiş. İlk defa duymuştum. Ee, dışarısı çok rüzgarlı olmasına rağmen dere içinde olduğumuz için e, hiç rüzgar hissetmiyoruz. Hava gayet iyi geliyor. Geri üniversiteme dönmeden e, gelmek istedim. Yozgat'ta güzel yerlerden birisi burası. Ee, Yozgat'a yol düşenlerin, merak edenlerin herkesi bekliyoruz buraya. Gelmelerini tavsiye ediyoruz.
Üniversite öğrencisiyim. Arkadaşlarım tavsiyesi üzerine Ağlayan Şelale'ye geldik. Burada gezip görebileceğiniz çok güzel yerler var. Arkadaşlarımızla bol bol fotoğraf çektik. Sosyal medyada paylaşacağız bu videoları, fotoğraflarımızı. Üniversitedeki Yozgat'ı bilmeyen arkadaşlarımıza bu fotoğrafları göstereceğiz.
Bir yol yapsalar çok güzel bir yer.